Şok İsmail Kartal, Türk futbolunun önemli figürlerinden biri olarak bilinmekte. Uzun senelerdir hem sahada hem de teknik direktörlük koltuğunda adından söz ettiren isim, futbolculuk kariyerinde Fenerbahçe'nin efsane isimlerinden biri olarak bilinmektedir. Kartal, teknik direktörlükte de Türkiye'nin en prestijli kulüplerinde görev almış bir isimdir. Peki İsmail Kartal kimdir? Aslen nereli ve kaç yaşında? İsmail Kartal kimdir? İsmail Kartal, bir Ocak bin dokuz yüz altmış bir tarihinde doğmuştur ve Türkiye'nin önemli futbol kulüplerinden Fenerbahçe'nin efsane futbolcularından biri olarak futbola adım atmıştır. Kariyerine defans oyuncusu olarak başlayan isim ve sahadaki oyun zekası, disiplinli yapısı ile kısa sürede dikkat çeken isim haline gelmiştir. Futbolculuk kariyerinin sonrasında teknik direktörlüğe geçiş yapmıştır ve uzun senelerdir Türk futboluna hizmet vermeye devam etmiştir. Teknik direktörlük kariyerinde Sivasspor, Eskişehirspor, Gaziantepspor, Ankaragücü, Çaykur Rizespor, Konyaspor ve Fenerbahçe gibi önemli kulüplerde yer aldığı bilinmektedir. Türkiye futbolunda hem oyuncu hem de teknik adam olarak gündemde yer almıştır.